Mevlam bir çok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam bir çok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Dley, dley, dley yar, dley, dley, dley yar, dley, dley yar. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Dley, dley, dley yar, dley, dley, dley yar, dley, dley yar. Sevgili çocuklar, değerli arkadaşlar, çok kıymetli büyüklerim, abilerim, ablalarım, hepinize merhabalar. Kucak dolusu sevgiler. Bir kısa sap bağlama dersi ile huzurlarınızdayım. Bugün sizleri Malatya'ya götüreceğim. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş diyeceğiz. Eser nasıl solfej edilir, nasıl çalınır, nasıl söylenir, yani nasıl icra edilir, hepsini en ince ayrıntısına kadar sizlere göstereceğim. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum.